Evet, bu seferki dersimiz e, CapCut. Evet, şimdi burada Global G C V Core Team'deyiz, tamam mı? Bir tane S S aldık. Ben bunu böyle işte uğraşmıyorum. E, istesem böyle metni kopyalayıp yapıştırabilirim ama diyorum ki doğal olsun. İnsanlar o heyecanı yaşasın yani gruptan okuyormuşçasına. Buraya geldim. Direkt bunu böyle atabilirim. Reels olarak işte müzik ekleyip atabilirim, değil mi? Ama etkiyi bir tık arttırmak istiyorum. Diyorum ki havalı bir e, şeyimiz olsun, videomuz. Ve buradan ne yapıyoruz? Koşa koşa CapCut'a geliyoruz. Canımız CapCut'ımız. Bunun da ım, prosunu bilmiyorum. Benim gibi kullanır mısınız? Ama biliyorsunuz ben bütün yapay zeka uygulamalarına aylık biz e, üç kişi, Hasan, ben, Uğur ve kardeşim iki üç bin T L ödüyoruzdur. Yaklaşık e, on on beş bin T L ödüyoruzdur toplam. Ve bizim için gerçekten on kişilik çalışan anlamına geliyor bu kadar e, yapay zeka veya uygulama. Sol alta bakıyoruz. Sol alt düzenle yazıyor. Burada manuel düzenleyebilirsiniz ama şablonlardan daha kolay bir şekilde içerik oluşturabilirsiniz. Mesela bu. Yani ben bunu çok severim böyle. Aldık. Hop, fotoğrafımızı seçtik ve geldik. Oldu bu. Yeterli. Cihaza kaydet diyelim. Bir dakika. Ee, kaydederken niye böyle yapıyor? Dışı aktar. Ha, şurada bin seksen yazıyor ya. Onu yedi yüz yirmiye çekin. Çünkü e, Twitter bin sekseni bulanık gösteriyor. Hem Twitter'da hem Instagram'da yayınlamak isteyebilirsiniz. Geldik. Ben kısalt, kısaltmak istiyorum bunu. Ve başka müzik eklemek istiyorum.
Aymoq cho'lim, aymoq cho'lim to'lazi.
Aymak canım Ayvaraldım Suruk malden Muçunum surle guzu sulara baz bezik dursun suruk malden bazimen Suruk malden bazimen de surluk kuzu Suruk malden bazimen de de surluk kuzu la bosu Muçunum surle guzu sular.
Oldu. Tam patlama yerine uygun bir şey geldi. Geldik. Ee, açıklama yapalım. Reklam yazmak zorunlu bu arada. Biliyorsunuzdur belki. Kapağı da, kapak yapmayı da öğreteyim hemen. Şimdi buraya geldik ve telefonumda ve internette ciddi sıkıntılar yaşıyorum dünden beri. Ne olduğunu kestiremiyorum. iPhone on iki Pro Max kullanıyorum ama takılmalar ve donmalar başladı. İnşallah açılacak. Ee, burada da Dimas, Doris Dimas'a karşı diye ikisinin de baş ve son harfleri aynı. Tesadüf, evrenin tesadüflerinden birisi. Sevimsiz cilvelerinden birisi diyelim. Ee, Canva'mız dondu. Şöyle yapalım. Canva'ya baştan girelim. Telefon şarjda aynı zamanda. O yüzden de tutukluk yapıyor olabilir. Geldik Canva'ya. Ee, benim sanırım burada. Evet, şurada. No. Burada değilmiş. Ana sayfaya gidelim. Şimdi ana sayfamdaki muhteşem perfect çalışmaları göreceksiniz. Zibilyon tane.
Şu an nerede yaptığımı hatırlamıyorum. Reels kapaklarını. Şuna bakalım. Evet, burada var. Burada kadın elçiler var. Neyse, şuraya sayfa ekle diyoruz. Sayfa ekledik. Ee, Doris Hanım'ı şuradan alalım. Kopyala diyelim ve buraya gelelim. Yapıştır diyoruz. Yapıştırdık. Basılı tutunca çıkıyor o şeyler. Hmm. Ya da ChatGPT'ye oluşturalım. Doris Dimas'a karşı şeklinde bir afiş lazım. Ama Doris kazanmış, Dimas kaybetmiş olsun. G C V baş elçisi yazsın. Doris'in üstünde. Doris çok güzel Çinli bir kadın. Dimas şapka takan bir ezik. Doris Hanım'ın görseli var mı? Yok. Ee, dışarıdaki sirenleri duymayınız. Klasik negatifler. İlk defa böyle sesli kayıt yapıyorum. Size ders anlatıyorum. Hemen verdiler aragazı maşallah. Evet ChatGPT, please be quick. Acele edelim lütfen. Bu videoyu kısa tutmamız lazımdı. Benim elçilerim sabırsız, sabırsız şirinler. O arada neyi anlatalım, anlatamayalım. Başlattı görseli. Ee, bu arada evet, Instagram'da içerik paylaşmak, üretmek isteyen elçilerimiz olursa Instagram şifremizi paylaşabilirim. Instagram'da hikaye atmak, reels üretmek, karusel görsel üretmek isteyenler olursa Instagram şifremizi paylaşabiliriz. Şu an biz üç kişi yönetiyoruz. Hasan, Hüseyin ve ben.
Başka ee, biliyorsunuz eğitimleriniz bitmek üzere. Bütün bu eğitimler YouTube'da kayıtlı olanlar sizin sadece Pi Network ile alakalı değil, tüm iş dünyasında ve kendi özel hayatınızda işinize yarayacak kesinlikle gerekli eğitimler. İtinayla dinleyin, defalarca dinleyin, kendinizi update edin. Ve sadece D C Telegram'da bilgeliklerinizle değil, reel hayatınızda da bir elçi gibi davranın. Elçi gibi giyinin, elçi gibi oturun, konuşun, kalkın. Öyle e, yüzünüz öyle bakımlı olsun, cildiniz öyle bakımlı olsun, sağlıklı beslenin. Yani güzel oldu. Ee, üçüncü boyut insanlardan arının, uzaklaşın, ortamlardan uzaklaşın. Orada şunu, şunu terazinin e, bir tarafına şunu koyun. Deyin ki ben burada bu insana harcadığım vakitle ne kazandım? Ve ben bu vakti Telegram'da, Twitter'da geçirsem ne olurdu? Ne kazanırdım? Gibi hep terazinizde bu olsun yani. Hep biz olalım. Şimdi bunu Reels formatında yapmadı. Yapmadığı için ne yapacağız? Bakın. Tekrar nereye gidiyoruz? Sihirli Stüdyo'ya. Sihirli Stüdyo, Pro ve özellik ve sihirli genişletme. Tüm sayfa diyelim, genişletsin. Yani demem o ki sizin vaktiniz üzerinde artık insanlığın tasarruf hakkı ve yetkisi var. Ee, siz artık vaktiniz üzerinde böyle sadece bir aileye, sadece bir topluluğa, bir arkadaş grubuna değil, burada globalde binlere, üç binlere, hatta yüz milyonluk bir topluluğa hitap etmek üzere hassas bir şekilde bu e, ayarlamaları, dengelemeleri yapmak zorundasınız. Ve emin olun, Pi Network olsun olmasın hayatınızda birçok akrabanız, arkadaşınız, hatta hepsi garanti edebilirim ki severek evlendiniz, evliyseniz şayet eşiniz hariç hepsi zaten. Şimdi burada J P G sadece mevcut sayfa dedik ve indirdik. Çocuğunuz ve eşiniz haricinde hiç kimse size hizmet etmeyecek ve hepsi siz kendinizi bulduğunuzda, gerçekleştirdiğinizde zaten hayatınızdan kaybolacaklar. Spiritüel eğitmen olarak konuşuyorum. Zaten hayatınızdan eksilecekler. O yüzden şimdiden eksilmelerinde terazinin bir tarafında hep bizim olmamızda hiçbir sakınca yok. Evet, bunu da ayarladık. Şöyle yapalım. Yaptık. Kişileri etiketle diyelim. Doris'in ve Hasan'ı etiketleyelim. Ve paylaşalım. Çok yoruldum.
Paylaştı mı? Paylaştı mı? Paylaştı. İki şarkıyı da yapmışız. Düzelecek mi acaba? Diğer seçenekler yok, düzelmedi. O yüzden hızlıca ne yapıyoruz? Hemen bunu şuradan düzeltebiliyor muyuz acaba? Düzelmiyor. Ee,
The
sizinle konuşurken tabii ki odağım dağıldı. Ne yapacaktık burada hemen söyleyeyim. Şurada ses ekledikten sonra
De
tamam. Şurada ses düzeyinden küresel klip. Onu kapatacaktık. Şimdi geldik. Kapağı düzenledik. Hemen film rulosundan ekliyoruz. Ve açıklamamızı yapıştırıyoruz. Kapağı eklemedi galiba. Tamam. Kişileri etiketleyelim. Bunu da yapalım. Tamam. Paylaştık. Ah ne güzel bir yorum yapmış.
Ahmet ya. O espri olmuş mu hiç? O olmuş mu o espri acaba? Daha önce iki tane kaptan, e, kız kardeşim kaptan biliyorsun. Daha önce de iki tane kaptan erkek arkadaşım oldu. Onun ne demek olduğunu biliyorum maalesef. Mikrobik. A, Piri Reis. P. Wow. Dur bakalım. P. R. Çok iyi. Son olarak bunu ne yapıyorsunuz sevgili elçilerim? Bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Ben bu işi yapmıyorum. Bakın buralara gönderiyorsunuz, tamam mı? Buralara gönderiyorsunuz. Ben bu işi yapmak istemiyorum. Bunu yapabilirsiniz.